Esra Erol'da Sinan ve Arzu tekrar yeniden evleniyor. Arzu Sinan arasında yaşanan gelişme herkesi şok etti. Son birkaç gün önce 17 yıllık evliliği tek celsede bitiren Arzu çok pişman olmuş, Sinan'dan özür dilemişti. Bugün ise yayına katılan Arzu yine karşısında Sinan'ı gördü. Esra Erol ise kendi programının otelinde zaten Arzu'yu misafir etmekteydi. Sinan'ı da çağırıp aslında barıştırıp yeniden evlilik kararı aldı, ortaya çıktı. Herkes Sinan'ın çok ağır başlı durduğunu ve birçok kadının hayalini süsleyen erkek olduğunu söylemişti. Ama kimse o evde gerçekten neler yaşandığını bilmiyordu. Arzu ile Sinan arasında yaşanan sıcak gelişme izleyicileri ekran başına kilitledi. Esra Erol neden bu konuyu zirvede bırakmıştı? Çünkü aile bireylerinin kalbini kırmak ve daha fazla rencide olmalarını istemiyordu. Çünkü halen bu yuvada bir ışık veren usta sunucu boşanmayı ertelese de Arzu'nun ve Sinan'ın isteğini gerçekleştirmek zorunda kalmıştı. Ama halen bu yuva için bir umut bekliyordu. Fakat Arzu hastalığından dolayı aslında boşluktaydım ve yıllarca onu kadınlığından boşluğa düşüren Sinan görüldüğü kadar suçsuz değildi. Bildiğiniz üzere birkaç haftadır Esra Erol'da işlenen Arzu ile Sinan'ın konusu herkes tarafından ilgiyle karşılanmıştı. 25 yaşında kardelen çiçeği diye tanıttığı kişiliğiyle bir erkeğe kaçan Arzu eşinden gereken ilgiyi görmediğinden dolayı maalesef boşluğa düşüp yuvasına ihanet etmişti. Sinan görüldüğü üzere çok değerli ve ağırbaşlı bir efendiydi. Ama Arzu'ya biraz fazla yüklendiği için sosyal medyada bazı yorumcular Sinan'ın da suçlu olduğunu, Arzu'yu evden kaçırdığını söylemeden geçemedi. Aslında Sinan da yıllarca Arzu'yu hastalığından dolayı hor görmüş, istemeden de olsa yıllarca onu rencide etmişti. Ve Arzu hasta bir kadın olsa da bir kadındı. Sinan onu bir kadın olduğunu unutmuş ve onu hasta bir anne olarak görmüş. Arzu da bastırılmış duygusunun peşinden giderek kadın olduğunun kocasını hatırlatmak için istemeden de olsa Olcay'ın peşine gitmişti. Gerçeği çok geçmeden gören Arzu halen Olcay'ı çok sevdiğini sanıyordu. Ama Esra Erol'un boşanmaları için yardımcı olduğu Arzu ve Sinan'ın 17 yıllık yuvasını tek celsede bitirmişti. Boşanma sonrası usta sunucu çifti bir kez daha yayına almadı. Program sonrası Arzu gelen iddialara göre çok pişman olduğunu ve halen Sinan'ı çok sevdiğini, sadece ona ders vermek için evden kaçtığını dile getirdiği gelen bu iddialar sonrası Sinan'ın Arzu'yu kabul edip etmeyeceği merak konusu olmuştu. Bugün ise tekrar Arzu ve Sinan Esra Erol'da programına çıktı. İlk defa bir araya geldiler. Esra Erol ise sordu. Boşandıktan sonra durumlar nasıl dedi. İnanamıyorum nasıl oldu ayrıldık. Çocuklar iyi şu an, ben inanamıyorum nasıl ayrıldık. Arzu hasta, yıllardır hastalık çekiyor. Ben onun ayağına iğne vuruyorum. MS hastasıydı kendisi dedi. Esra Erol ise hayat gelip geçiyor. Attığınız kuş ürküttüğünüz tavşana değdi mi diye Arzu'ya sordu. Arzu ise birlikte yaşayacağı Olcay Hotlu ile tuttukları evi terk ettiğini ve emlakçıya anahtarı verdiği ve eşyaları sattıktan sonra parasını istediğini açıkladı. Emlakçı Eray ise karı koca gibi davrandılar. Bu evi tuttular. Kontrat ise Olcay Hotlu'nun üzerine olduğu ortaya çıktı. Esra Erol ise sordu. Bu eşya parasını kim verdi? Olcay dedi. Esra Erol ise yalan söylüyorsun deyince Sinan araya girdi ve halen adamı savunuyorsun. Arzu sen neden buraya geldin dedi. Esra Erol ise Sinan'ın buraya gelmesinin sebebi eğer dışarıda kalırsan sana yardımcı olmak için burada dedi. Arzu ise keşke gelmeseydin sen buraya dedi. Sinan'ın annesi bana çok şeyler yaptı. Çocuklarıma bile rahatım yoktu. Benim ifadelerini kullandı. Esra Erol ise Sinan'ı da seni de çok severim Arzu ama Sinan'ı daha çok seviyorum. Çok sabırlı çünkü dedi. Esra Erol ise Arzu ve Sinan'ı barıştırmak için burçlarını sordu. Arzu'nun burcu Oğlak, Sinan'ın burcunun ise balık olduğu ortaya çıktı. Esra Erol ise son olarak kız Sinan'a hakkını helal et dedi. Avukat ise paraya takıldım. Olcay eşyaları satıp paraları alacak deyince Arzu kaçmaz. Kaçmaz o beni seviyor dedi. Esra Erol ise sen hayattan tekme yemedin deyince Arzu ise Esra Erol o kadar merhametli ki tanısaydın dedi. Esra Erol ise bana merhamet diyorsan Sinan merhametli aslında dedi. Ve yayın sonrası Arzu'yu tekrar oteline gönderdi. Aslında amacı Arzu ve Sinan'ı tekrardan barıştırıp nikah masasına oturtturmaktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.